Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bu eğlenceli bir video olacak. Çünkü ben bunları boşuna çekiyorum. Boşuna çekiyorum. Neyse.
<laughs>
Ben bunun karakterini hiç sevmedim.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Şuna bak. Kötü kız.
Hashtag loser.
Ya bu çok güzel. Bu kız çok güzel. Gelsin, ben bunu oynarım. Hı.
Boşa kaçıyor. Ağzına sıçtımın oğlu.
Daha yeni karakterler almışım.
Yo ho!
En güçlü karakter bu tabii. Ben öyle biliyorum. Neyse, savaş savaş topu mu oynasak, başka bir oyun mu oynasak? Elmas kapmaca var. Hiç giymedim. Ee, hesaplaşma var. Savaş topu.
Elbise kaptırıyordu.
Tek hesaplaşma. Her şey var yani. Hangisini oynasan oyna. Peki ben bunu oynarım. Yani başka bir şey oynamam. Ben bu oyunda çok iyiyim tabii. Ama onun için en güçlü karakter kim biliyor musunuz arkadaşlar? En güçlü karakter burada. Şu var. Ben bunu oynadım. Yıldız oyuncu oldum iki kere. Yani buradan en güçlü karakterler var. Şuna bakın. Sarık. Her şey var yani. Ben bunu alırım. Mesela ablamda var. Abimde var. Bende yok. Bende şunlar var sadece. Dalga geçmeyin benimle. Onun için bende onlar var.
İyi, bugün üç gündür bir şey oynamıyor. Mustafa dinleniyor.
Kabul ettim.
Ay acıkıyor.
Ama bir dakika, almayayım şimdi içeri. Yani grubuma katıl. Daha yeni grup açmışım. Ama şöyle bir şey var. Bunu abim yaptı. İzleyeyim. Sağlık olsun, izleyeceğim. Ya herkese benimle katılmak istiyor. Ben kapatacağım. Ben grubu hiç kimseye aramam yani. Yeni grup uç oluşturdum burada. Tabii de okul arkadaşlarım var. Ama Buğlem var. Okul arkadaşım. Beşinci sınıf.
Sizin Brawl Stars, ay Brawl Stars'ta en iyi arkadaşınız var mı? Tanıştığınız Brawl Stars'ta. Hı? Hı? Aslında arkadaşlar şöyle bir şey duyuru yapmak istiyorum. Anlatayım. Yakında Roblox silinecek ve ben Roblox videosu atamayacağım. Onun için buraya Kevin silmeseydi atardım tabii. Yani neden çocukları travmaya yarışıyor ki? Biz küçük müyüz? Bize on yaşımız, belki diğerlere yirmi. Ay çok boş yapıyorum ya. Ne diyorum ben? İşte şey. Neyse siz anladınız işte, görüyorsunuzdur siz nasıl şey yaptınız. Allah. Allah Allah. Yani silinmesin. Roblox'u sevenler yoruma yazsın. Brawl Stars'ı sevenler de yoruma yazsın. Dandik oyunu sevenler de yoruma yazsın yani. Dandik oyunlar da var. Roblox'u çok sevenler var tabi. Bazı benim arkadaşım diyor ki premium gitsin diyordu benim arkadaşım.
Yapamıyor o kızlar be.
E herkes nasıl bir ev arayacak? Yani o herkesin ev araması hakkı yani, Brawl Stars'ın gitmemesi kötü. Gitmesin. Çocuklara konkuç ve konkuç çocuklara travma yarışı, travma yapıyor. Ay bu şaka mıdır? Bu şaka mıdır? Ya tamam, Brawl Stars yüz. Ay Roblox yüz, yüz kişiler var. Giremiyor tabii ki de, doğru. E çünkü çok girenler var. Mesela benim arkadaşım giremiyor çünkü doğru. Bitch. Neyse. Çocuklara travma yapıyormuş. Tamam. Ay gelip beni yapsınlar, ben de onlara yaparım. Ay bu sarak mıdır? Ay bu çocuk beni mi öldürecek? Ne yapacak? Roblox şeyine soruyorum. Ben çok güzel bir Roblox videosu. Roblox kapanmaz ya. Kapanmaz, yalan söylüyorlardır bence. Yani dört yaşındakiler oynayamaz ki. Sadece ee, ne bileyim şey oynarlar. Gidip bebek oyunu oynarlar. Başka oyunlar oynarlar. Bebek oyunu oyn oynasınlar yani. E ben korkunç... He ben şimdi anladım. Siyah var. Si siyah varlıklar var. Aslında bunları tabii de iyi insanlar yapıyor. Eyo yiyorsun. Eyo. Yani siyah varlık yanına geliyor. Yanına geliyor. Eyo yiyorsun. Yani bunun ne alakası var? Ben korkmuyorum.
Allah'ım yarabbim. Zaten arkadaşım var. Onun da gitmesini istemiyor Roblox'un. Ya sanki biz dört bir yaşında mıyız ya? Boş yapıyorlar ya. Boş yapıyorlar. Tam bir boş yapıyorlar. Sanki inandık. Roblox silinmez. Yani Brookhaven silinmez. Oyunu sevenler var çünkü. E biz gidip dandik oyun mu oynayacağız? Dandik oyun mu oynayacağız? Oynayacağız. Bir yaşına gibi oyun mu oynayacağız? Allah'ım yarabbim. Burada bir ışık var ama ne? Orada gözünüze yansar da. Neyse. Oynayanlar vardır. Roblox oyunu gitmesin diyenler var mı? Yoruma yazın. Yani ben bu kadarını biliyorum. Başka bir şey bilmem ben. Ay, ay, ay. Onun için Roblox, Roblox şeye gitmesin. Herkes Roblox videosu atıyor. Giremiyor tabii. Beni delirtiyorlar. Var mıdır nedir? Allah'ım yarabbim ya. Bizimle dalga mı geçiyorsunuz siz? Hı? Ben buradan sesleniyorum. İngilizce mi konuşuyorsun? Almanca mı? Rusça mı? Biz bilmeyiz. Tamam mı? Kafana göre şey yapamazsın yani. Brookhaven'ı silemezsin kafana göre. Öyle bir şey yok yani. Sevenler var. Boş yapma yani Roblox adamı. Kız mısın? Erkek misin? Çocuk musun? Belli değil. Robux'un da var. Tamam anladık. Ama silemezsin. Böyle bir şey yok. Boş yapıyor. Yani size demiyorum yani Roblox adam adam mıdır kadın mıdır biz bilmiyoruz ki. Yani, yani adam yani. Küçük bebek gibi yapıyor. Ay bu ne alaka şimdi?
Çocukları koşmaz koştukça tutamıyor.
Herkes sevenler var. Gitmesin diyorlar. Biz gidip katil kim iki mi oynayalım?
Birisi sallıydı yenildi.
Ya da hmm, ne oynayalım yani? Ay gidip Among Us mı oynayalım? Ne oynayalım tövbe yarabbim ya. Atoka World mu oynayalım? E bir de bunu mu oynayalım Brawl Stars'ı?
He, hava atıyordu yukarı atınca yeni.
Ay şaka yapıyorlar ya. Ay bize boş yapıyorlar. Bence arkadaşlar siz oradan dersiniz Brookhaven gitmez.
Kokuyordu geçenlerde aldı ya bir tane. Gitti Mustafa'ya bilecisini.
Evet gitmez. Sevenler var çünkü.
Atın kokuyor bunu tutuyor.
O kadar yüz arıyoruz. Kıyafet arıyoruz. Brookhaven'e gidiyoruz. Avatarımızı yapıyoruz.
Ya bak boğazım iki kere yenildi.
Ücretsiz avatar yapabiliyoruz Brookhaven'da. Ama bazıları bizi kandırmasın.
İki keredir yenildi.
Siyah varlık olmasın. Ay orun da ama insanları korkutmayın. İnsanlar korkmaz zaten.
Kalbinden korkmaz. İçinden de korkmaz. Dışından korkar.
Akşama Sema'yla konuşmayı gösterecek mi?
Başka bir şeyle değil.
Sonunda gösterecek.
Bunu yapamaz. Yaparsa da ben yaparım. Yapanlar yapsın.
Karar neye verildi gösterecek.
Yapmayanlar ya, ya da yapmasın.
Tam bitmeye yakın yine bir kavga gösterecekler.
Bana ne?
Bak şimdi görürsün.
Ya da birileri Roblox adamı mıdır?
Yarın akşam heyecanlansın izlerim.
Nedir işte, sevmeyenler mi var?
Nasıl yaptırıyorlar bilmem ne.
Sevenler mi var? Onun
Olabilir ha.
Sema haklı.
için bir de bunun için Robux arıyoruz.
Adam kadının kadınına kadar gidiyor, yatağında var.
Annemiz de bizi dövecek.
Şey, orada yapıyor bu.
Oğlum, ay kızım oğlum ne yaptı sen Robux mu aldın? Hemen de uçan terlik geliyor. Yani Robux almanız bu kadar boş yapma. Bu kadar Robux arıyorsunuz, sonra da paranız gidiyor. Gitsin. Fakirler de var arkadaşlar Robux almayan. Bir de bazıları diyor biri bana Robux atmıyor. Biri bana şaka yaptı. Biri bana Robux atacak. Ya istemiyor Robux atmayı insanlar. Çünkü Robux'un gitmesini istemiyor. Oradan birisi bana göz mü kırptı? Şu. Neyse video durdurup oradan bakarsınız. Yani gerçekten boş yapıyorlar ya. Ağlayacağım. Ağlayayım lan. <laughs> Ya ağlayayım ya. Çok sinirliyim zaten. Bunu da yapayım dedim.
You totally deserve that.
yüz kişi oynuyor ya. Roblox'u. Amerikalar oynuyor. Rusya. Suriyeliler. Ama İsrail hariç. Yani o hariç. O hariç. Söyleyince midem bulanıyor. Yani bazıları İsrail ise tüküreyim yüzünüze. Allah'ım ya Allah'ım. Zaten İsrail ve İsrail ve Suriye Roblox'a kavga ediyorlar. Yani ne dediklerini anlaşamıyor yani. Bazıları okulda zaten, neyse. Neyse konuşmak da istemiyorum. Yani bunu da yaparlarsa yani kaç karşınıza çıkıyordur yani. Çocuklara travma yapıyor. Roblox videosu bir madde sinirecek. Resmi olarak oyun korkunç yüzler midir nedir? Çocuklara travma yapıyor. Ay bu şaka mı? Ay bizim de dalga mı geçiyor ya? Allah'ım. Allah'ım Allah'ım yeter. <gasps> İngilizce hocası bunu yapıyor zaten. Allah'ım Allah'ım. Delirttiler ya beni. Ay, bir tane şokla yiyecekler ya. Ay sizler değil tabii ki de Roblox sunucu.
Ay buradan gerçekten bayılacağım ya.
Ama benim karnım nasıl oğlum?
Ay yeter.
Anne senin karnın şiş değil şu an ama senin karnında fazlalık var.
Şu anda şişim yok.
Kilo yok.
Şu anda videoda atmak istemiyorum.
İki bardak çay içtim öyle.
Üstü yarısı olmaması lazım.
Roblox videosu da atmak
Evet.
Sen de mi yağlarını alırsın?
istiyorum. Oradaki Roblox videosu, Roblox fotoğrafımı da kaldırmak
Doktorum o alırken işte doktor alacak.
Ha, iyi olur anne.
istiyorum yani.
Ben on kilo alacağım karnımdan.
Yapacak bir şey yok. Hadi görüşürüz,
Hafiflersin hem.
Karnımdan on kilo alırsan iyi.
bay bay. Belki Roblox ve
Ha.
Tam yapmadım, çok güzel anlaştık ama
Brookhaven silinmez. Umarım silinmez.
Keşke gidecek yani doktor alacak.
Silinirse biz ne oyun oynayacağız?
gidemedim tabii kız var.
E siz de haklısınız.
Gidemedim.
Bunu gönder annesine beni.
Biz de haklıyız.
Yaz tatilinde.
Hepiniz haklısınız.
Ha.
Bütün Türkiye izliyor bunu yani.
Gönder anne oğul, vallahi iyi olur senin için.
Yani videoda atmak istemiyorum gerçekten.
Olacağım oğlum, yanında doktorumda.
Brawl Stars atarım. Toca World atarım. Hem de arada sırada Roblox videosu da atabilirim. Ya da atamam. Bu kadar yani. Başka bir şeyim yok. Hadi görüşürüz. Bay bay.